Merhaba arkadaşlar, Hayvan Severler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yavrulara bakacağız çıkmış mı diye. İnşallah çıkmıştırlar. Bugün çıkmaları lazımdı. Şimdi bu ötüyor, bu bu gitti ama bu şu oraya çağırıyor. Böyle yaparsam daha mı iyi görünür? Hayır. O beyazların yanına yapmaya çalışıyor yuvayı ama bu izin vermiyor çünkü bu, bu buraya yapmaya çalışıyor yuvayı. Of. Şu an <clears throat> bekleyeceğim erkek yumurtalardan kalksın diye. Bir tane yumurta vardır İnşallah. Arkamda güvercin var galiba. Aha, güvercin gelmiş, güvercin. Cidden gelmiş. Arkadaşlar güvercin var. Bakın. Gitti. Bozdum lan o da. Gitti, gördünüz mü? Oha. Yine geliyor, yine geliyor. Gelsin gelsin. Oha. Değişik renk. Değişik bir rengi var. Ha şurada bakın. Başka güvercin yok. Durun gelsin bakalım. Dedim ya güvercin <laughs> geldi sanırım. Benim güvercinlerin seslerini duyup geliyorlar. Ben şu an gideceğim eve. Onlara ekmek alacağım. Ekmeğin içini vereceğim. Öyle. Umarım o zaman kadar gelir. Hadi ben şu an gidiyorum. Hemen geleceğim. Arkadaşlar gele, gelemiyor artık güvercinler. Köpek yüzünden. Demin ekmek ile oyalanıyordu. Şimdi bekleyin, ben hemen gireyim içeri. Açacağım. Arkadaşlar şimdi geldim. Köpeğe ekmek verdim. Şimdi güvercinlere de vereceğim. Ah durun, ben bu kamerayı yerine ayarlayayım. Şu an güvercinlere de ekmek aldım. Zaten. Kamerayı sabitleyeyim. Durun. Tamam.
Ben de hastalanıyor muyum? Bilmiyorum. Burada da kahverengi güvercinimiz yumurtlayacak galiba. Çünkü şu beyaz yumurtada yatan beyaz demin gördüyse, demin görmüşsünüzdür. Onun, on, o, onun ile iki kere çiftleşmişti. Bakalım. İnşallah yumurtadaki şimdi inerse yumurtanın kabuklarını alacağım. Hani yavru varsa. Biz Gökhan, benim bir tane Gökhan, Gökhan arkadaşım var. Küçük küçükken hani size eski kümesimi göstermiştim ya. Beraber güvercin bakıyorduk. Ben o eski kümesimde bakıyordum. O da bakıyordu. Biz beraber onunla çok iyiydik, komşuyuz. Şu an hala komşuyuz. Çok iyi güvercinler bakıyorduk. Şimdi bende güvercin var. O da yakın zamanda babası kümes yapacak onun. O da güvercin bakmaya başlayacak ve kanalını söylerim ben onu size. Aha. Lan yavru varsa üşümesin. Çok soğuk. Ekmekler yumuşacık. Yumurtaya yatmasını söylüyor. Ana suyun içine girdi. Bu kadar. Yavru varsa hemen göstereyim. Hadi hadi çabuk çabuk. Yavru üşümesin yoksa. Babası da şimdi hemen güvercinlerin yanına gider. Zaten başka güvercinler var çılgın. Diğerlerinin yumurtalarına bakıyorlar. Hadi bakalım. Yavru inşallah vardır. Biz onunla Gökhan arkadaşımla iddiaya girmiştik. Ben çıkacak dedim ama çıkmayacak dedi ve çıkmamış. <coughs> Durun bakalım. Oğlum çıkmamış. Ha çatlamış arkadaşlar. Yavru var içinde, görüyor musunuz? Baba sen git, baba sen git. Git git hemen. Arkadaşlar çıkacak. Yavru çıkacak. Çok sevindim. Git lan. Yavru çatlamış. Yavru içinde kımıldanıyor, gördüm. Siz de gördünüz. Ben gördüm kameradan, görünüyor da. Hadi git git, yardım et biraz yavruna.
Oh, çok sevindim. Gökhan, bu videoyu izliyorsan yavru çıktı. Arkadaşlar like atın. Diğer yumurtayı da göstereyim isterseniz. Şöyle. Ondan çıkacağını hiç sanmıyorum. Senin yumurtaları sonra gösteririm. Arkadaşlar yavru çıktı. Çıkacak hani çatlamış yumurta dedim size. Bugün yavru çıkacak diye. Üzülmüştüm. Hiç üzülmüştüm yavru çıkmayacak diye. Bir de baktım çıkıyor. Ama şöyle yatarken babası da inşallah yardım eder. Çıkamazsa içinde ölemez bence. Çatlatmış o. Oradan nefes alır. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Güvercinlere yem falan verdim. Yeni güvercin şey etti. Arkadaşlar like'ı çökün. Gökhan gör, bu videoyu izliyorsan yavru çıkıyor. İnşallah yavru büyür arkadaşlar. Çünkü e, şey hani çünkü babası bir şey yapıyor ama yani yavru inşallah büyür çünkü hani havalar soğuk, inşallah bakabilirler. Ben bunların yavrularını şey yumurtalarını bunların altına koyacaktım ama koymadım. Onlara baksın istedim birinci yavrularını. Bir şeyler yapıyor ama yumurtayı mı çatlatmaya çalışıyor abi? Flash'tan korktu. Ben kapayım ha. Arkadaşlar video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan aşağıdan yorum yapmayı, sol alttan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. O, Gökhan'a Gökhan arkadaşımızın Gökhan hani arkadaşımızın e, kanal o kanalı açacak. Kanalını açtığında ben size kanalını söyleyeceğim. Hani iyi videolar çekecek. Öyle like çökün arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.